Abla, ya bana bardak getir su iç.
Al git kendin al.
Ya hadi ya.
Ya ben de susadım ama kalkıp almıyorum ha bardak.
Nasıl üşengeçsin, azıcık bana çek ya.
İyi bana da getir gelirken.
Allah'ım ya Rabbi. Bu termos niye ters döndü lan?
Kalk kalk, ben de içeceğim. Kalk, ben de içeceğim.
Bir bekleseydin keşke.
Tamam, yeter o senin içtiğin. Çekil.
Pansuman pansuman.